Merhaba Koza Medya izleyicileri, günün yorumunda size bugün yeni açıklanan konut kredisinden bahsedeceğim. Konut kredisi kaça mal oluyor, kimler alabilir, hemen onu anlatacağım. İki tip kredi var. Birincisi ilk evim konut kredisi. Konutun ekspertiz değerinin azami 2 milyon lira olması gerekiyor ve sadece sıfır konutlar için geçerli, onun için başvuru olacak. Ama aile sakinlerinden hiçbirinin üzerine bir mülk olmaması şartı var. Bu maksimum kullandırılacak 2 milyon liralık kredide 0.99'luk gibi çok cazip bir oran var. Süresi ise 120 ay. Basit şekilde şöyle anlatayım size. 2 milyon liralık krediye toplam yaklaşık olarak söylüyorum tabii 3.4 milyon lira ödeme yapmak zorundasınız. Ama aylık taksit ödemeleri de ortalama 28 bin lira. Şimdi gelelim ikinci tip konut kredisi olan genişletilmiş konut kredisine. Burada da konutun ekspertiz değerinin azami 2 milyon lira olması gerekiyor. Burada da ilk evimdeki şartlar aynen geçerli. Yani ev halkından herhangi bir kimsenin üzerine kayıtlı bir mülk olmaması gerekiyor. Burada da faiz oranı çok düşük. 0.89. Çok cazip. Fakat burada şöyle bir şart var. Konut değerinin en az yarısının 1 Mayıs 2022 tarihinin öncesinde döviz veya altın hesaplarında bulunması ve söz konusu tutarın kredi kullanım tarihine kadar mutlaka dönüşüm kuru üzerinden Türk lirasına çevrilerek karşılanması şartı var. Yani paranızın daha önce bankada olması gerekiyordu ve döviz kuru üzerinde mevduatta bulunması gerekiyordu.
Sonuç itibariyle bu iki kredide faiz oranları yani 0.89 ve 0.99 piyasa şartlarının çok çok altında, çok çok cazip ama şartları biraz açıkçası soru işaretleri yaratıyor. Yani özellikle dar gelirler için bu iki kredi de pek cazip görünmüyor.